9. bölüm, 9. bölüm. HİNDİSTAN TÜRK-TURAN'dır. HİNDİSTAN TÜRK-TURAN'dır. Kardeşlerim, kardeşlerim bir öndesiniz. Devam ediyoruz muhteşem Türk Turan tarihimize. Gizlenen, saklanan, bilinmesi istenmeyen tarihimiz arkadaşlar. Dedik ya çıkartırız. Koca HİNDİSTAN bakın. Koca HİNDİSTAN. Burada hanedanlıklar kurdular. Adı da Chandragupta. Chandragupta. Yunancası bunun Sandra Kotis'tir. Sandra Kotis'tir. Chandra oldu mu Sandra Yunanca'da. Bu Tatar yerlisi hanedanlık devamında kuzeyindeki kıyı kesimlerinin büyük bölümüne hakim olmuştur. Bunlar Megastenlerdir. Megastenlerdir. Bunlar da kralın yanında elçilik görevinde bulundular. Şimdi bizim elimizdeki ana belgeler, ana kaynaklar sayesinde bizim öğrendiğimiz tekrar geleceğiz arkadaşlar buralara. Burada hanedanlıklarını kurdular. Adı da Chandragupta. Chandragupta. Bunun Yunancası arkadaşlar bu soru Chandra orada Sandra Kotius'tur. Bu Tatar yerlisi hanedanlık devamında kuzeyindeki kıyı kesimlerinin büyük bölümüne hakim oldu. Hakim oldu. Megastenler bunlar da kralın yanında elçilik görevinde bulundular. Şimdi bizim elimizdeki ana belgeler, ana kaynaklar sayesinde bizim öğrendiğimiz şudur ki Hindistan'da tam 118 krallığa bölünmüştür. HİNDİSTAN tam 118 krallığa bölünmüştür. Brahmanizm ve Budizm birbirine rakiptirler. Birbirine rakiptirler. Kuruldukları zamandan beri bizim elimizdeki tasvirlerde betimlerde olan değişik sosyal faaliyetlerdeki ve içindeki bizim bulduğumuz Manu kanunlarında da var olan Asoka Chandra Gupta'ların torunudur. Torunudur. Tekrar geldi buraya. Arkadaşlar çok önemli. Çok çok. Duymayan duysun. Duymayan duysun çok önemlidir.
Hindistan. Şudur ki Hindistan tam 118 kralla bölünmüştür. Brahmanizm ve Budizm birbirine rakiptirler. Kuruldukları zamandan beri bizim elimizdeki tasvirlerde, betimlerde olan değişik sosyal faaliyetlerdeki ve içindeki bizim bulduğumuz Manu kanunlarından var olan Asoka, Chandra Gupta'lar, Asoka, Chandra Gupta'ların torunudur. Milattan önce 264 ile 215 arasında yaşamıştır. Bu Asoka Hindistan'ın kuzey bölgesine ve de yarım adalarında Budizm felsefesini yaymıştır. Asoka. Hep TÜRK-TURANDIR bunlar arkadaşlar. Budizmin felsefesini yaymıştır ve yerleştirmiştir. Biz bunu yazıtlardan bulup kanıtladık. Bu yazıtlar kayalara oyulmuş, kazılmış olarak vardır. Bu kayalar Peşaver'den başlayıp Afganistan'ın sınırına oradan Dekan ve de Orissa kıyılarına kadardır. Orissa kıyılarına kadardır. 264 ile 215 milattan önce 264 ile 215 arasında yaşamıştır. Bu Asoka Hindistan'ın kuzey bölgesine ve de yarım adalarında Budizmin felsefesini yaymıştır ve yerleştirmiştir. Biz bunu yazıtlardan bulup kanıtladık. Bu yazıtlar kayalara oyulmuş, kazılmış olarak vardır. Bu kayalar Peşaver'den başlayıp Afganistan sınırına, oradan Dekan ve de Orissa kıyılarına kadardır. Orissa kıyılarına kadardır. Bir sonraki asırda bizim elimizde belgelerde gördüğümüz manzarada Hindistan'ın kuzeyindeki birçok prenslikte savaşlar sık sık devam ediyordu. Etmişti. Durmaksızın darbeler oluyordu. İmparatorluklar, hanedanlıklar ve bunların varisleri bu durumu bırakmıyorlardı. Ve başka zamanlarda da akınlarla istilacıların gelmesiyle tekrar geleceğim kısma, bir sonraki asırda bizim elimizdeki belgelerde gördüğümüz manzarada Hindistan'ın kuzeyindeki birçok prenslikte savaşlar sık sık devam ediyordu. Durmaksızın darbeler oluyordu.
İmparatorlar, hanedanlıklar ve bunların varisleri bu durumu bırakmıyorlardı. Ve başka zamanlarda da akınlarla istilacıların gelmesiyle istilacılara vergiler ve haraç verip sonunda kargaşaya ve alt üst oluyorlardı. Alt üst oluyordu. Bu durumdan. Ama yavaş yavaş başlayan Rajputların kralının kuzeyi tamamen eline geçirmesiyle buraları varisleri milattan sonra 10. asra kadar Müslümanların orduları gelene kadar korudular. Buradaki bazı prensler gelelim kısmı arkadaşlar, vergiler ve haraç verip sonunda kargaşaya ve alt üst oluyorlardı. Bu durumdan ama yavaş yavaş başlayan Rajputlar kralının kuzeyi tamamen ele geçirmesiyle buraları varisleri milattan 10 asır sonraya kadar korumuşlardır. Müslümanlar ordulara gelene kadar. Buradaki bazı prensler Brahmanizme mensuptular. Buradaki bazı prensler Brahmanizme mensuptular. Dedik ki arkadaşlar, muhteşem bir tarihtir ya. Muhteşem bir tarihimiz var. Dedim ya arkadaşlar, çok üzülüyorum yani. Keşke bu tarih saklanmasaydı. Herkes bilseydi yani. Tam dedik ki 84 sene saklanan tarihimizdir ya. Dedik ya dünya halkı TÜRK-TURAN'dır. Ama her zaman ırk yoktur. Türk Turan toplumu vardır. Ten renkleri vardır arkadaşlar. Karışımlar vardır. Doğal insanlar vardır işte. Bunun için de dünyadır ya. Dünyadır. Hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar. Gelecek bölümde görüşeceğiz. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Saygılarımla.